Selamlar, ben Semih. Kimse nedense Dev Goblin'in güçlendirmesinden bahsetmiyor. Şu an Dev Goblin'in çok ciddi bir canı var. Ve arkadaşlar bu destenin gücünü size bu videoda kanıtlayacağım. Eğer barbarınız yoksa evrimli prens de alabilirsiniz, fark etmez. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk maçımızdayız ve size destenin temel mantığından birazcık bahsedeceğim. Evet, destemiz bir bait destesi olduğu için doğal olarak rakibin büyülerine dikkat edeceğiz. Sonrasında bait kartları öldüren neler var? Ve prens olduğu için destemizde bir de barbarlar olduğu için yakın menzilini takip edeceğiz. Evet, yapacağımız şeyler genelde bunlar. Şimdi biz izleyenler bilir ki önce adamın destesini öğrenmek lazım, sonra strateji. Şu anda ben bu adamın ne oynadığını öğrendim. Rakibimiz kraliyet devi kullanıyor. Ve kraliyet devcilerinin zayıf noktası şudur arkadaşlar. Elektro ruh ellerinde yoksa yarasa tutmakta zorlanırlar. Evet, barbarımızı şöyle bölerek başlayalım. Çünkü arkadaşlar evrim barbarları döndürmek istiyorum. Şansına güzel vakitte girdi. Tam barbarı arkadan attığımda. Şu an köprüden on iksir kullandı. Siz de hesaplarsınız ki. O yüzden iksirsiz yarasayı böldüm ortadan. Son iksirini kullandı solda. Ve ciddi bir hasar yedi. Evet, işler bizim tarafımıza döndü gibi duruyor. Çünkü evrimli barbarımızı geçmesi hiç kolay olmayacak. Çeteyi bölüverdim hemen. Evet, yapacağım stratejiyi ben şimdiden belirledim. Arkadan Dev Goblin bırakacağım. Dev Goblin'in arkasına Kara Prens atacağım. Çünkü bu bir ezber aslında ya da zamanla öğrenilen bir şey. E, kraliyet devciler zorlanıyor. Bu arada cehennem ejderi ne alaka anlamadım. Herhalde rakip tazı görmekten sıkıldı. O yüzden cehennem ejderi almış. Şöyle eritelim. Hemen evrimli barbarlar. Alev topu gelecektir. Alev topu geldi ama çok yanlış bir alev topu ve bu adam çok agresif oynuyor. Şu an iksir yok. Balıkçı atacak zaten belli. O yüzden yarasa attım. Hatta balıkçı bile atmadı. Ve çok büyük hasar yedi. Şimdi Kara Prens atalım yine iksir yok diye. Ama balıkçıyı rahat döndürür gibi geliyor bana. Tamam, hayleti tercih etti. Şimdi çete basalım. Baskı için. Mızraklar her türlü basıyor. Evet, güzel cezalandırdık. Agresif oynamasının cezasını. Gerçekten adamın hiçbir kontrolü yok. Elin ayarı yok yani. Ah, yine arkadan çıktığında saldırdı. O elektro ruhu tutturmak için oklar atmıştım ama çok yanlış bir hamle oldu. Şöyle Kara Prens alalım. Tam da barbar atmamıştım sırf alev atacak diye. Şöyle cehennem ejderini öldürmek zorundayım yoksa Dev Goblin gitmeyecek. Tomruğunu çıkarttı diye çete attım. Elektro ruhunu çıkarttı diye yarasa attım. Ne olur vur, maç gidecek.
Oh, yine havaya attı alev topunu. Tamam. <laughs> İyi durumdayız. Neredeyse maçı verecektim arkadaşlar. Oklar atıp bitireyim. Biraz geç attım okları çünkü rakibi birazcık umutlandırmak istedim. Önce umutlandırdım, sonra umutlarını kırdım. Şöyle cehennem ejderinden koruyalım dev goblinimizi. Balıkçı için çete attım. Çok güzel tutturduk. Şuraya bir alev akar. Çok güzel bir alev. Dev goblin kulede yapıştı. Tomruk çıktı. Şöyle giriyorum arkadaşlar. Tomruk çıktı. Hayret atağa çıkamadı. Bravo. Şimdi kraliyet devi gelebilir ama barbarım hazır. Önce çete attım. Alev atsın önce. Biliyordum. Çünkü hiç <laughs> düşünmüyor alev atarken. Yanlışlıkla yarasamı tutturmuştu hatta bu yüzden. Şimdi şöyle dev goblin atalım. O elektriği çıkarttı. Büyük bir hata ve yarasalar çok çalışacak. Kara Prens vurdu ve evet. O dediğim taktikle kazandık. Dev arkası Kara Prens. Bravo diyelim. Ve arkadaşlar ikinci maçımıza geçelim. Deste çok güzel. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızdayız ve size şunu söylemek istiyorum. Eğer agresif tarzda oynayan bir insansanız, sürekli saldırmak istiyorsanız bu deste cidden tam size göre. Mesela ben mezarlıkçı olduğum için ben savunmaya alışmışım. Sadece savun, savun, savun. O yüzden bu deste beni acayip eğlendiriyor oynarken. Barbarları böldüm çünkü evrimi döndürmek için ve adamın evrilmiş şövalyesi var. Eyvah. Evet, ilk deneyişimde arkadaşlar çok fazla şey beklemiştim evrilmiş şövalyeden. O yüzden memnun kalmamıştım ama ne kadar güçlü olduğunu sonradan anladım. Gerçekten güçlü bir kart olmuş. Şimdi arkadaşlar burada rakibimiz mezarlık oynuyor. Çok fazla mezarlık oynamaya çalışan insan var şövalye evrimiyle beraber. Neyse ki biz şu anda bayağı bir antiz gibi duruyor. Splash Yard oynuyorsa. Yok değilmiş. Evet, bunu tahmin etmiştim çünkü varil falan sallardı. Oo, ağır mezarlık oynuyor. Çete bastım çünkü çeteye iksir kullanırsa mezarlık atamaz. Evet, çete bastığım için mezarlık atmadı arkadaşlar. Atamıyor yani. Şimdi şöyle Kara Prens'le yanına atalım. Kara Prens sonra atağa çıksın. Atıcısı yok diye tersten evrimli barbar atalım. Bunlar hep önemli hamleler. Prens olsa prens basardım. Hemen yarasa çünkü iksiri az. Of, Kara Prens geçirdi. Yarasalar da vuracak. Çok iyi. Çok iyi. Evrimli barbarlar da çalışır solda. Çalışır diye düşünüyorum. Bravo. Evet arkadaşlar, güzel bir başlangıç yaptık açıkçası. Rakiple de tanışmış olduk. Evet, destesi çok ağır bir mezarlık destesi, mezarlık dondurma destesi. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bu adamla aynı tarafa full oynarsak bu adam kart toparlayıp bize girer. O yüzden ne yapacağız biliyor musunuz? Oyunu açacağız. Çift yönlü oynayacağız. Alan vuran kartları birleştiremeyecek. Umarım anlamışsınızdır. Şöyle çeteyi soldan bıraktım. Tek sıra halinde gitsinler. Harika. Dev Goblin defansta mezarlığı çok fena yakalıyor. Dondurma atmasın diye Kara Prens attım. İksiri yetmesin diye. Of, evrimli şövalye geldi. Ne yapacağız?
Şöyle bir alev topuyla ittirmek istiyorum. Cehennem ejderi ölsün diye. Dev Goblin canı bu arada çok fazla. Eyvah. Evrimli Şövalye'nin kalkanı açıldı. Şöyle atalım, Dev Goblin'i kasırgayla çekemesin. Harikayız. Evet, Dev Goblin defansta çok fena iş yapıyor. Kart toparlamak istiyor arkadaşlar, fark ettiniz mi? Oraya bir alev topu yakışır. Baya güzel yakışır. Mezarlık gelebilir. Neyse ki bir sürü bait kartımız var, mızraklımız var anti. Bir türlü o istediği kart toparlamayı bulamadı ama yapacak gibi arkadaşlar. Basmamız lazım tersten. Kart toparlamaya başladı. Bu olmaz. Barbar attım çünkü atıcısını kullanmıştı orada. Haydi barbarlar. Çok güzel. Barbar mükemmelsiniz. Adam tam saldıracakken bir saldırıyorum tersten, adam kilitleniyor. Baskıyı iyi yapıyoruz. Mezarlıkçı'nı anlıyorum yani. Mezarlıkçının ne yapmak istediğini çok iyi biliyorum. Şimdi yine tersten basacağım arkadaşlar. Zorundayım çünkü. O atıcıyı değerlendirecektir. Eyvah. Oraya bir evrimli barbar. Hem savunur hem hata çıkar. Şu an en güçlü evrim evrimli barbar galiba. Dengeler değişti. Güzel bir alev topu. Basmaya devam. Atıcı ölür. Erir orada. Çete de bastım o yüzden. Hadi be. sıfır bir canıyla falan böyle savundu. Basmak zorundayım yine, mezarlık atacak. Adam yeter diyor artık. Harika harika. Yarasayla etrafını saralım. Şöyle bir kara prens atabiliriz. Bir tane tükürdü. Son elli saniye. Tam onun istediği üç x. Çete bölelim. Basmak zorundayım yine. Şöyle bastım. Mezarlık atamayacak şimdi. Attı, riske girdi. Barbarlar mızraklı. Yarasa geldi. Dondurmaya atamazsın. Sağda dev goblin vuracak gibi. Harika. O saldıramasın diye ben saldıracağım dev goblin'e. Son yirmi saniye. Mızraklıyla yavru ejderi öldürmek istedim. Şöyle bir alev topu. Bu alev topu bir hata olabilir. Evrimli barbarlar dondurma atacak. Oklar oklar oklar. Oh tamam, kazandık arkadaşlar. İnanılmaz zor bir maçtı ve çok güzel altından çıktık bence. Fikirlerinizi bekliyorum. Bu arada videoyu beğeni atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi. Evet, üçüncü maçımıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, videodaki son maçımızdayız. Karşımızda House of Pain var. Acının evi mi, öyle bir şey ismi. Çeteyle başladım erkenden. Evet, bait deste oynamak size erkenden başlama olasılığı sunar. Ve rakibimiz hayalet attı arkadan. İlk olarak ne yapıyoruz? Destesini öğreniyoruz. Evet, kraliyet devi. Peşin peşin söyleyeyim. Hatta elektro ruh çıktı. Unutmayın bu taktiği. Başta söylemiştim. Şu an yarasamız çalışacaktır bu yüzden.
Anka kuşu da varmış. Ama anka kuşu tam durdurmuyor bence yarasaları. Yarasalar öldürüyor çünkü anka kuşunu eğer dev goblin'e bakarsa. Neyse. İsterseniz bu durumda şöyle bir o barbar atalım hemen. Alev topuna şu an iksiri yok çünkü yetişmiyor. Mızraklıyla şu kuşu temizleyelim arkadaşlar. Adamın kuşunu öldürelim. Güzel. Varil de kullandı. İyi iyi, mızraklar şimdi atağa çıkacak. Gene bir kraliyet devi eşleşmesi ve size anlatmıştım kraliyet devi eşleşmesinin nasıl oynandığını. Dev goblin atıp arkasına kara prens, elektro yoksa yarasayla süsle gibi. Evet, ben şimdi kara prensimi attım. Duruma göre önüne dev goblin atarım. Unutmayın, bu agresif bir deste. Bol bol saldırtan bir deste. Şimdi dev goblin'i arkadan bırakabiliriz çünkü ben saldırırken o bana saldıramaz evrim barbarlarım yüzünden. Güzel, dev goblin temizlik yapıp sonra atağa çıkacak. Bayılıyorum ya şu dev, dev goblin'e gerçekten bir sempati duymaya başladım. Çünkü çok fena kart biriktirtmiyor rakibine. Ayrıca çok güzel basıyor. Yarasa bastım, elektro atacağını biliyorum, o yüzden oklarla tahmin ettim. Harikayız. <laughs> Çok büyük bir risk aldım aslında ama biliyordum yani yüzde yüz emindim orada elektro atacağından. Sakın yani hele bir x'te emin değilseniz bu hareketi yapmayın. Maçı kaybettirebilir. Mızraklar harika, yine baskı yapacaklar. Goblin kullandı. Ben de şöyle bir çete atabilirim isterseniz. Dev Goblin'i atağa çıkalım. Bizim o Kara Prens taktiğini yapalım. Dev Goblin arkası Kara Prens. Arkadaşlar bir destenin bütün böyle eşleşmelerini ezberlerseniz küreselde oynuyorsunuz gerçekten. Hemen evrim barbarları attım. Adam hemen refleks verdi ama çok hasar yemeyeceğiz. Sadece iki vuruş yedik. Soldan ciddi bir atak yapıyoruz. Goblin çetesi attım çünkü henüz elektro ruhunu kullanmadı. Kara Prens çete vuruyor. Evet arkadaşlar, Kara Prens taktiğimiz sayesinde tutamadı. Dev Goblin çekiyor mu arkadaki Kara Prens sıkıntı çıkartıyor rakibe. Barbar tahmin yaptım Kraliyet Devi için. Olur olur. Gene taktiğimizi yaptım. Ve bence bu iş burada bitti. Şöyle yarasa bıraktım zaten. Savunamaz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, maçı kazandık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Çıkmadan bir beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çok güzel bir videoydu. Bence bu desteği kullanın. Kendinize iyi bakın. Saat on yedide görüşmek üzere. Hoşçakalın.